Sayın Divan, Sayın Bakanım, Sayın Milletvekilim, ilçe başkanlarım, belediye başkanlarım, il genel meclisi, belediye meclisi üyelerimiz, kadın kolları başkanımız, gençlik kolları başkanımız, mahalle temsilcilerimiz, köy temsilcilerimiz ve AK Parti'nin bütün kadroları. Kadın kolları dördüncü Olağan Kongresi'ne hepiniz hoş geldiniz. AK kadrolar, bizler Haziran ayında iki bin on dörtteki göreve geldikten sonra Cumhurbaşkanlığı seçimiyle başladık. Bu seçimde yüzde altmış beş oy aldık. yüzde altmış beş oy aldığımızda takdir edersiniz ki en büyük hizmet, en büyük çalışma gayreti kadın kollarımız olmuştur. Ben bu anlamda kadın kollarımız hem başkanına hem de ekibine yapmış olduğu Cumhurbaşkanlığı seçimindeki azami gayretlerinden dolayı sizlere ayrı ayrı teşekkür ediyorum. O süreçten sonra ilçe kongrelerimiz, peşinden il kongrelerimiz, sonraki süreçte gençlik kolları ve kadın kollarının ilçe kongrelerini yaptık. En son bugünkü kadın kolları kongremizden sonra yarın da gençlik kolları kongremizi yapıp teşkilat kademelerimizin hepsini seçimle seçilmiş bir hale teşkilat olarak getiriyoruz. Biz burada teşkilat olarak AK Parti kadroları olarak seçime hazırız. Karabük'te iki sıfır seçimi alacağımızdan bizim hiçbir kuşkumuz yok. Buradaki kadın kolları kongremizde teşkilatın bütün kademeleri burada. Teşkilat kademeleri her seçimde birbirlerine inanılmaz bir şekilde destek veriyor. Bu desteğin neticesi Karabük'te hizmete devam edecek. AK Parti kadroları Karabük'ün her yerine yine imar etmeye devam edecek. Bundan kuşkumuz yok ve Karabük halkı şuna inansın. Karabük'te insanlar bizden ne istedi yapmadık. Biz hizmetleri anlatmıyoruz. Burada hizmetleri anlatırsak herhalde üç dört saat sürer. Buradan sesleniyoruz. Karabük halkı AK Parti iktidarından ilçeler dahil, merkez dahil Karabük halkı AK Parti'den ne istedi de yapmadık. Bizler onu söylesinler. Biz hizmet için varız. Bu süreçte iki konuya değinmek istiyorum. Bir tanesi çözüm süreci.
Ak kadrolar, çözüm süreci teröristi affetme süreci değildir. Çözüm süreci anaların gözyaşlarını dindirme sürecidir. Bu ülkenin ne doğusunda, ne batısında, ne kuzeyinde, ne güneyinde hiçbir ananın gözyaşı artık dökülmemeli. Bizim uyguladığımız, partimizin uyguladığı çözüm sürecinden dolayı şu anda ülkemizin her yerinde bir huzur var. Bu huzura devam etmek için bakıyoruz ki iç güvenlik paketi çıkarıyoruz. Ve bu iç güvenlik paketine baktığımız zaman itiraz edenler hep aynı. yirmi sekiz Şubat sürecinde kızlarımızın başörtüsüne uzanan aynı insanlar bugün bakıyorsunuz çözüm sürecine ve iç güvenlik paketine itiraz edenler yine onlar. İş adamı kılığındaki lobiler yine onlar. Bunlara Türkiye'deki azınlıklar da ilave oldu ama en önemlisi de paralel çete bunlarla beraber. Paralel çetenin iç güvenlik paketiyle eleştirilerine inanmayınız. Çünkü iç güvenlik paketinde bu ülkedeki teröristin sokaktaki terörizmi azdıracak bütün engellemeleri artık iktidarımız iç güvenlik paketiyle bunu gündeme getiriyor. Buradan bir tek cümle. İç güvenlik paketinde hepiniz televizyonlarda seyrediyorsunuz. Bir gün İstanbul'da molotof kokteyli atmışlardı. Bir kızımız yanmıştı. Bir aileye yangın düştü ve bir kızımızı orada kaybettik. Molotof atan insanı polisimiz müdahale edemiyordu. Ama şimdi yeni gelen iç güvenlik paketiyle eğer bir insan molotof kokteyli atıyorsa, yüzünü örtüp sokakları ateşe veriyorsa, camları çerçeveleri indiriyorsa artık polisimiz ve güvenlik gücü silahla mukaveme edebilecek. Bugün vatandaşımıza canına kasteden bir insanı polisimiz silahla bu insanlara mukaveme edebilecek. Bakıyorsunuz buna kim itiraz ediyor? Bu ülkedeki ne zaman milletin faydasına bir şey çıkmaya çalışsak aynı insanlar aynı çuvalın içine giriyor. Hepsi bir oldular. Bu ülkenin güvenliğini ve bu ülkenin insanın güvenliğine getirebileceğimiz yasalara engel olmak için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Hep aynı insanlar. Ama paralel çetenin başının Washington Post'taki makalesini okursanız iç güvenlik paketiyle insanlarımızın hepsini eyleme davet ediyor. Allah'tan kork diyorum artık. Allah'tan kork.
iki bin yirmi üç Yeni Türkiye Yeni Güç iki bin yirmi üç sloganıyla çıktığımız bu yolda Karabük'te Yeni Karabük, Güçlü Karabük, Hedef iki bin yirmi üç diyoruz. Ben teşkilatlarımın hepsinin seçime hazır olduğunu, buradan da Karabük halkına biz hazırız ve sizler de hazırsınız diyoruz. Her şey Karabük için diyoruz ve hizmete devam edeceğimize hem milletimize hem şehrimizdeki hemşerilerimize söz veriyoruz. Biz hizmete devam edeceğiz ak kadrolar olarak. Bizleri izlemeye devam ediniz. Allah yar ve yardımcınız olsun.